Merhaba herkese. Ee, masa tenisini diğer branşlardan ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi topun çok fazla falso alması, çok fazla dönmesi. Ee, diğer raket sporlarından olsun, toplu branşlardan ayıran en büyük özellik topun çok fazla dönüş hızı olması. Masa tenisinde iki hız var. Birisi ileriye hız, birisi de topun dönüş hızı. Ee, biz atak vuruşlarımızda veya normal vuruşlarımızda bu iki hızı kullanıyoruz. Ee, bugün değinmek istediğimiz vuruş atak vuruş olan e, spin, top spin vuruşu. Yani e, rakibi atak yapacağımız zaman topa üstten falso vererek gidiş hızıyla birlikte dönüş hızıyla masaya temas ettiği andan itibaren topun ileriye doğru ivme almasını sağlayan bir vuruş çeşidi. Bunun kendi arasında çeşitleri de var. Top spin, side spin, loop spin e, gibi e, vuruş çe- çeşitleri de var. Backhand spin biraz daha raketi midemize doğru çekip dirsek aşağıda olacak şekilde dirsek noktasından topu ileriye doğru açma hareketi ve sürükleme hareketi. Yani dirsekten ileriye doğru patlama hareketi. Raketin vuruş yüzeyi masaya doğru bakıyor. Topun yine altından raket geliyor. Vücut küçülüyor. Topun altından vücutla birlikte fırçalama hareketiyle küçük bir bilek hareketi. En son sert bir şekilde ileri açıyoruz. Bu da backhand spin dediğimiz backhand'den atak yapmamızı sağlayan bir vuruş. Forehand spinlerimiz iyi olacak ama backhand spinlerimiz daha etkili olması gerekiyor. Çünkü rakibi bu şekilde e, daha e, zor duruma düşürebiliyoruz. İçeride ve dışarıda diyoruz. İçeride çektiğimiz spinlerde forehand spin olsun, backhand spin olsun hata payı yüksek oluyor. Çünkü mesafe kısa, açımız da dar. Sert vurduğumuz zaman masanın dışına kaçırabiliyoruz veya fileye vurabiliyoruz. Masa dışında yaptığımız dönüşlerde daha sert ve daha güçlü uzu, uzatabiliyoruz kolumuzu. Daha güçlü vurabiliyoruz. Daha çok dönüş yapabiliyoruz. Ve vücudumuzla birlikte ileriye doğru hamlemizi yapıyoruz. Bu şekilde de daha güçlü ataklar yapabiliyoruz.
Şu anda backhand topspin vuruşunun farklı kamera açılarıyla çekilmiş halini görmektesiniz. Backhand topspin, topun hızlı bir şekilde yakalanıp topa sürtünme kuvveti uygulanmasıyla yapılan ileri dönüşlü bir vuruştur.
Antrenör ve sporcumuz şu an drive hareketiyle, backhand drive ile ısınma gerçekleştiriyorlar. Şimdi spin, backhand spin ve backhand block hareketlerine geçiş yapıyorlar. Evet. Sporcu yine iki ayağı topu atacağı yöne doğru bakıyor. İki ayak ucu topu atacağı yöne bakıyor. Dizlerle, kalçayla aşağıya ivme hareketiyle yukarıya doğru yükseliyor. Aşağıya doğru çöküp yukarıya doğru yükselme hareketiyle topu alttan falso vererek üste dönüşünü sağlıyor. Backhand top spin hareketini gerçekleştiriyor.
Onu ben şu an iyice keserim.
Gayet nizami backhand spin. Spin vuruş, üstten dönüş falsolu vuruşları olduğu için, atak vuruşları olduğu için bunlara nasıl cevap verebiliriz? Ee, ona değineceğiz. Spin vuruşun genel karşılığı bloktur. Backhand blok veya forehand bloktur. Yine aynı şekilde temel duruşumuza karşılıyoruz. Topun geldiği nokta forehand ise yaklaşık otuz veya kırk beş derece topun falsosunu hissederek, e, topu seçerek açısını ayarlıyoruz. Masaya doğru yakın bir hareket. E, top masaya çarpıyor, raketimize çarpıyor. Arada top sıkışıyor. Açısını daraltarak rakibin atak yaptığı topu hafifçe ileriye sürükleyerek, e, yön vererek rakibin ataklarını demoralize etmeye çalışıyoruz. Aynı şekilde backhand'de de aynı şekilde açılı bir şekilde ileriye doğru kolumuzu açarak topu yönlendiriyoruz. Bu sert olabilir, enerjisini emerek olabilir veya yön değiştirerek olabilir. Kol hareketiyle birlikte vücut harekette yine minimal şekilde dizden, belden, vücuttan topu küçük küçük amortisör sistemi gibi yönlendirerek topun kendi gücünü tekrar rakibe aktararak oyunda kalmaya çalışıyoruz veya sayı almaya çalışıyoruz. İyi bir masa tenisçi iyi servis atar, iyi servis karşılar ve top seçer diyorum. Top seçme nedir? Rakibin attığı topun falsosunu anlama, boş mu, dolu mu, ne kadar dolu bunu anlayarak raket vuruşumuzu, raket açımızı buna göre seçiyoruz. Ee, bloklarda yapabileceğimiz en büyük hatalardan birisi e, topun çok falsolu geldiğini düşünerek Çok fazla raket açısını normal blok gibi tuttuğumuzda top boş ise eğer e, rakete değdiği gibi top masada kalacaktır. Bu da blokta hataya sebep olabilir. Onu ileriye sürükleyebiliriz drive şeklinde. İleriye sürükleyerek bu şekilde blok yapabiliriz. Fakat e, dolu ise top e, mecbur açıyı daraltarak yapıyoruz. Eğer topun boş olduğunu anlarsak raket açısını biraz daha dik konuma getirerek ileriye itebiliriz. Eğer açıyı masaya yatırırsak boş toplar masada filede kalacaktır.
Şu anda backhand blok vuruşunun farklı kamera açılarıyla çekilmiş halini görmektesiniz. Backhand blok, rakip oyuncunun top spin, head spin ve loop vuruşlarına karşı dönüşü yüksek ve hızlı hücum vuruşunun amortisör sistemi gibi topun dönüşünü ve gücünü azaltan bir vuruştur.
Evet, antrenörümüz backhand spin atak vuruş yapan oyuncuya karşı backhand blok ile topu oyunda tutuyor. Top yine yükselmeden birinci zamanda topu içeri itme hareketiyle yaklaşık raket açısı kırk beş derece kadar bir açıyla topu oyunda tutuyor.